Bütün izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Sayın Remzi Özdemir'le beraber bugün Birleşik Devletler'den gelen önemli bir veriyi analiz edeceğiz. Dolar TL'de gerçekten Amerika'dan alarm verir gibi, Amerika'dan adeta böyle parmaklarını gözümüze sokar gibi raporlar geliyor, kurmaylardan açıklamalar geliyor, istatistik sitelerinden de veriler geliyor. Remzi abi, hoş geldin diyorum ilk önce sana. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Evren, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Remzi abim hiç vakit kaybına tahammülü yoktur. Hemen konuya giriyorum. Olay şu. Remzi abi, şimdi iki tane FED kurmayının açıklaması var. Abi bunu izleyicilerle ve seninle paylaşmak istiyorum. Çünkü bizim baz senaryomuz Avrasya Yatırım'da şuydu. Yani FED aynen dediğimiz gibi varlık alımını kısmaya başladı ve şimdi de diyoruz ki 2022'nin öyle sonuna kalmadan ortalarında başında faiz artırımları yapacak ve bu da dönüp dolar TL'ye vuracak. Bu Meret'in 9.70'in 9.50'nin altına düşmemesinde de bu yatıyor zaten. Şimdi abi iki önemli isim, iki önemli açıklama. Stratejiyi belirlemek için mutlak surette bilmemiz lazım diyorum. FED Başkan Yardımcısı Richard Clarida ve St. Louis Fed Başkanı James Bullard, ki James Bullard gerçekten New York piyasalarında falan çok saygın bir isim abi. Şimdi bu Clarida Washington'da abi Brookings Enstitüsü'nde konuştu ve yaptığı konuşmada Fed'in faiz artışı için gelecek yıl bütün bu koşulların oluşacağının altını bir kez daha çizdi ve dedi ki abi, aynen ben Bloomberg'den okuyorum abi. Bunu bizim çakma Bloomberg de büyük ihtimalle almıştır. Şartların diyor 2022 yılının sonunda diyor karşılanabileceğini düşünüyorum. O 2022 sonu diyor abi. İstihdam piyasasında ve küresel tedarik zincirindeki sıkıntılar düzeldikçe enflasyonist baskıların da azalacağını söylüyor. Tabii o baskıların yani ne zaman düzeleceği çok büyük bir soru işareti ve enflasyonda da risklerin hala yukarı yönlü olduğunu söylüyor. Gelecek sene de buna benzer bir performans olursa bunu politikada başarı olarak değerlendirmem diyor. Neden? Çünkü %2'nin üstünde gerçekleşmiş bir enflasyon var abi. Böyle bir durum. Şimdi Bullard var. Bir de Bullard da diyor ki St. Louis Fed'in başkanı, ben diyor 2022'de en az 2 tane faiz artışı bekliyorum diyor ve şurası çok önemli abi. Bu adam piyasalarla da iç içe. Enflasyon diyor beklediğimizden daha kalıcı olursa bizim enflasyonu kontrol altında tutmamız için çok daha hızlı aksiyon almamız gerekebilir. Bizim önceki yayınlarımızda da söylediğimiz bu. Zaten Amerikalılar bunu yapacak diyoruz abi.
Rapora geliyorum. Goldman'ın bir raporu var abi. Goldman özetle şunu söylüyor. Dünyada düşük faiz dönemi bitti diyor. Özellikle yatırımı olan güçlü bir talep ve enflasyon beklentilerindeki artışın dünyayı yüksek faizlerin olduğu bir atmosfere soktuğunu söylüyor. Ve buna örnek olarak da zaten gelişmekte olan bir sürü ülkenin, ki sen Rusya örneğini veriyorsun mesela, petrol zengini, doğalgaz zengini Rusya'nın bile Merkez Bankası'nın faiz arttırdığını bize örnek veriyorsun. Ve son olarak abi bir veri, istatistik verisi 5-10 dakika açıklandı biz bu yayını çekmeden önce. Amerika'da üretici fiyatları endeksi 8.6, aylıkta 0.6 oldu abi. 12 ay öncesine göre nihai talepteki değişikliğe baktığımda 8.6 rakamını görüyorum. Burada şimdi bu izleyicilerimiz diyecek ki Amerika'nın üretici fiyatları endeksi bizle ne alaka? Çok alaka. Çünkü bu üfe yukarı gittikçe Amerika'da Fed bunu gördüğü zaman evet diyecek. Aynen Bullard'ın dediği gibi 2022'de biz 2 hatta 3 tane faiz arttıralım. Bizim üfemiz yukarıya gidiyor. Ben bunu haykıra haykıra seninle abi burada söylüyorum ama Türkiye'de bir ben söylüyorum, bir sen söylüyorsun. Kimse söylemiyor bu dalgayı abi. Biz burada söylüyoruz. Kendi kendimize, abonelerimizle bu kötü gidişatı görüyoruz. Nisan'da 6,5 abi. Nisan'da 6,5, pardon, evet 6,5, Mayıs'ta 7, Haziran'da abi 7,6, Temmuz'da 7,8, Ağustos'ta 8,3, Eylül'de 8,6, Ekim'de 8,6. Direkt bls.gov'dan söylüyorum abi, kendi sitelerinden. Abi tehlike gümbür gümbür geliyor. Yani alarmı veriyorlar. Hem bunu soracağım. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun? Bir de sabah bu zorunlu karşılık mevzusu vardı. Onu bize bir anlatır mısın?
Evren, bütün bu anlattıklarından bir mesaj çıkartmamız lazım. Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin her bireyi olarak çıkartmamız gereken mesaj şu. Başta paranın babası Amerika'da dahil olmak üzere bütün ülkeler enflasyonla boğuşuyor. Ve bu enflasyonu yenebilmek için tek silah olarak faizi görüyorlar. Yani faizi yükseltiyorlar. Yani bizdeki gibi işte faizleri düşürelim ki enflasyon düşsün, cari açık kapansın diye bir fantazileri, bu bir fantazidir. Bunu bir iktisat teorisi olarak konuşmak bile ayıp bir şeydir. Bu fantaziyi sadece Türkiye uygulamaya çalışıyor ve bedeli bize ağır oluyor. Yani bütün bu anlattıklarından bir kere onu net bir şekilde görüyoruz. Yani dünya enflasyonla mücadele için faiz silahını çekiyor. Biz ne yapıyoruz? Tam tersi faizi düşürüyoruz. Evren, bir başka bir şey daha var. Seninle yaptığımız bütün yayınlarda aylar öncesinden, belki de bir yıl önceki yayınlarda bir şey söylemiştik. Fed'in herkes 2022'de varlık alımını azaltacağını söylerken biz hayır, bu daha erken gelecek. Çünkü Fed çok akıllı hareket ediyor, piyasayı hazırlıyor dedik.
Çok doğru.
Ve o zaman koca koca analistler Amerika'da da dahil olmak üzere hep 22'nin 6. ayı, Nisan, Mayıs gibi böyle rakamlar. Hayır. Fed'i yöneten insanlar, bakın Fed diyorsun ya, dünyadaki paranın babasıdır o. Atasıdır. Her şeyidir. Yani dünyanın jandarması nasıl Amerikan ordusuysa işte Fed de böyledir. Ne yaptı Evren? Öyle bir alıştırdı ki bak açıklıyor, diyor ki evet azaltmaya başladım diyor. Hiçbir şey hissetmiyorsun. Piyasaları allak bullak olmadı. Borsaları düşmedi. 10 yıllık tahvilleri elbette şu an için bir beklenti bitmiş gibi gözüktüğü için önemli bir hareket yapmadı. İşte bütün bunlar sert hareketleri önlemek için, yani piyasayı hazırladı. Şimdi aynı hazırlığı Evren faiz artışı için yapıyor. Bakın 2022'nin Eylül'ünden kapıyı açtılar Evren. Şimdi 6. aya kadar indiler. Hayır Evren. 2022'nin en geç Şubat, Mart ayında bu faiz artışı gelecek. Bunun mümkünatı yok. Çünkü Amerikan halkı sadece Amerika değil, bakın Almanya'da da aynı sorun var. Almanya'da işçiler greve gidiyor enflasyondan dolayı. Çünkü Batı halkı enflasyona bizim gibi alışkın değiller. Kabul edemiyorlar. Yani markete gittiği bir ürünün fiyatı ayda bir değişmesini kabul etmiyor. Biz bırak ayı, biz günden güne değişiyor, artık kabullenmiş bir durumdayız. Yani bunu kaderimiz olarak kabul etmiş durumdayız. İşte bu nedenle tüm bunları topladığımızda Evren, Fed kısa süre sonra, yani öyle 6 ay, 7 ay, 8 ay değil, faiz artışına gidecek Evren. Şimdi şöyle bir düşünce çıktı. Özellikle havuz medyasına ve havuz medyasına yakın ekonomistler. İşte bakın gördünüz, varlık alımını azalttı, ne oldu? Bir şey oldu mu? Dolarda önemli bir hareket. Evren, faiz artışı bu. Amerika'daki faiz artışını varlık alımını azaltmayla kıyaslayamazsın. Yani bu şuna benziyor. 7 şiddetindeki bir depremi öncü deprem olarak kabul edilen ya da işte 4.3 şiddetindeki bir depremle nasıl kıyaslayamazsan yıkıcılığını, bu da böyledir.
Türkiye'nin ve Türkiye gibi bütün ülkelerin felaketi Amerika'nın faiz artışıdır. Ve Amerika bunu açık açık yapacağını beyan ediyor ve tarihini kendi piyasalarına, bak bize değil, biz yine Ağustos böceği gibi saz çalıyoruz. Kendi piyasalarını hazırlıyor evren. İşte o zaman Türk lirası gibi zayıf halka, ki şu anda Türk lirası gerçekten zayıf halka, zayıf halkaları çok kötü vuracak evren. Rusya dedin. Evet, ben ısrarla Rusya diyorum çünkü en yakınımızda Rusya var, Polonya var, Bulgaristan var ve bunlar evren defalarca faiz artışı yaparak aralarına kalkan oluşturdular. Biz ne yapıyoruz evren? Tam tersi, üzerimizdeki kalkanı, hani gemi batar ya, aman üzerinden atalım, bir şeyleri dağıtalım diye bunları atmaya çalışıyoruz. Türk lirasını korumasız, zırhsız bıraktık. İşte bu nedenle benim burada söyleyeceğim tek şey, ısrarla söyleyeceğim, lütfen faiz artışını tahvil azaltımıyla karıştırmayın. Bunun şiddeti çok fena olacak, çok yıkıcı olacak evren.
Abi bence harika iki noktaya temas ettin. Bak bunlardan birincisi, ben hatta oturup bunu yazı olarak yazacağım. Çok teşekkür ediyorum ve iznini rica ediyorum yazıda almak, kullanmak için. Birincisi dedin ki Amerikan halkı sosyolojik bir şeye, davranışsal iktisada dikkat çekiyorsun. Diyorsun ki sosyolojik bir durum bu. Amerikan halkı bunu kabul etmez. Yani sırf mevzu matematik, finans da değil, kabul etmez. O yüzden Fed'in bunu indirmesi lazım diyorsun ki 2022 Ocak, Şubat. Bu çok mantıklı abi. İkincisi de faiz artırımıyla tahvil alım programını karıştırmayın diyorsun abi. Bunlar çok önemli iki tespitti. Peki zorunlu karşılıkları alalım bir de. Ne diyorsun ona? Sabah haber geldi.
Evren, yani komedi, tam bir komedi. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şey. Aslında Merkez Bankası'na benim burada tavsiyem, hiç bankayla uğraştırmasın. Halk direktmen parayı normal IBAN'ını versin, Merkez Bankası'nın hesaplarına yollasın. Yani zaten insanlar bugün bankalara eğer dolarını götürüyorsa oraya park etmek için götürüyorlar. Yani kimsenin kalkıp da ben dolardan şu kadar faiz alayım, bunu yapayım diye değil. Yani burada bile tamamen Merkez Bankası komik bir davranışta bulunuyor. Yani bunun artık mantığı, hiçbir şey kalmadı. Aslında oturup da bunu konuşmamıza da gerek yok. Hani şöyle de diyorlar, işte eksik olan 128 milyar doları tamamlamak. Seninle yayın öncesi de konuştuk. Yani zorunlu karşılık hiçbir zaman Merkez Bankası'nın derdine deva olacak bir rakam değil. 5-10 milyar dolar girsen olur, girmesen olur ki bu tam tersi, attığı taş ürküttüğü kuştan fazla olmayacaktır. Çünkü insanlar ürküyor bu defa. Sabahtan beri bana en az 20 kişi bunu anlamadığını söylüyor. Yani acaba Dolarımızı bankadan mı çekelim diyorlar. Aslında tamamen yanlış bir anlam. Yani gereksiz yere piyasayı ürkütüyorlar. Gereksiz hareketler yapıyorlar. Zaten kimse doları aldığında buradan ben faiz alayım. Şu ana kadar ben geçmiş dönem faizlerine baktım. Bir dahi vermiyor bankalar dolara faizi. Bir ya %1 bile vermiyor. Bunun için kim kalkıp da götürür parasını bankada vadeliye yatırır? Bu tamamen bankaları sıkıştırmak. Biraz bankaları da zor durumda bırakacak. Yani düşünün 100 dolar bankada eğer para varsa 23'ü 25'e çıkarttı. Bunun 25'ini götürüyorsun Merkez Bankası'na veriyorsun. Ya böyle bir şey olur mu? Bankacılık sistemi bunu nasıl döndürecek? Bunu nasıl kredi verecek? Bunu nasıl Türk lirasına çevirecek de kredi olarak verip tekrar dolarını isteyen insana dolar verecek? Yani burada bankacılık sistemini de bozuyorlar Evren. Her şeyi bozuyorlar. Yani artık bana göre Merkez Bankası bir geçen yabancı bir yorum okumuştuk. Atın üstünde sarhoş kovboy muydu? Sarhoş. Yani buna benzer sarhoş atın üstünde sarhoş kovboy gibi Evren artık çılgınca şeyler yapıyor. Söylenecek hiçbir şey yok. Yani bunu artık yorumlayacak bir halimiz bile yok. Düşünebiliyor musun? %25. Ne demek ya %25?
Remzi abi benim korkum ne biliyor musun? Benim korkum şu. Şimdi bak faiz düştü ya, bir işe de yaramadı. Bak ağzım bozulacaktı, <laughs> tam zor tuttum kendimi. Bir işe de yaramadı. Ticari kredilerde en fazla 2 puan düştü. Onu da bozdur bozdur harca şeklinde. Abi kura basmak için umarım kullanmazlar. Benim tek dileğim bu. Çünkü zorunlu karşılık demek, izleyicilerimize söyleyelim. Bankaya yatırılan paranın belli bir kısmını bankalar yasal bir gereklilik olarak götürüp Merkez Bankası'na yatırmak zorunda. Merkez Bankası böylece piyasadaki likidite durumunu karşılık oranlarını artırırsa azaltıyor, düşürürse de çoğaltıyor. Yani kredi mekanizmasını bir yerde hazırlıyor. Şimdi bu TL değil, bu dolar. Sen doları niye istiyorsun? Sen bu doları inşallah, inşallah, inşallah kura basmak için istemiyorsun. Bu benim hatamdır inşallah. Bu benim obsesyonumdur, saplantımdır diyeyim. İnşallah böyle bir şey yoktur. O konuştukları gerekçeler vardır diyorum abi. Hayırlısı.
İnşallah.
Hayırlısı. Remzi abi çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.